Geçtiğimiz günlerde 14.sü düzenlenen Auto Show İstanbul Modifiye Fuarı, 2025'te sergilenen en güzel araçları sizin için derledik bu videomuzda. En beğendiğiniz araç modellerini yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.
Welcome to the SGV Future Mobility Expo. Please enjoy the latest concept vehicles on display today.
Sayın ziyaretçiler, yeni konsept araç tanıtımı ikinci salonda başlıyor. Sayın ziyaretçiler, yeni konsept araç tanıtımı ikinci salonda başlıyor.
İstanbul Oto Show'a hoş geldiniz. Yeni Pittik Concept Car huzurlarınızda.
Dördüncü salonda BMW standında hediye çekiliği başlamak üzere. Bilginize.
7. Salonda 8 yaşlarında sarışın bir çocuğu bulunmuştur. Lütfen güvenlik ile iletişime geçiniz.
Sayın ziyaretçiler, Auto Show İstanbul'a hoş geldiniz.